Evet canlar, kadının İslam'daki yeri nedir? Günümüzde kadınlara nasıl davranmalıyız, ne yapmalıyız? Geçim sıkıntısı ve şiddet hakkında konuşalım istedim. Allah Resulü kadınlara nasıl değer vermişti? Efendiler Efendisi şöyle buyurur. Kadınların hakkını yerine getirme hususunda Allah'tan korkunuz. Zira siz onları Allah'ın bir emaneti olarak aldınız. Biz neden emanete ihanet eder olduk? Eğer onlar Allahu Teala'nın bize bir emaneti ise biz onlara nasıl kıyar hale geldik? Yine Allah Resulü sizin en hayırlınız eşine, çocuklarına en hayırlı olanınızdır buyuruyor. Ve yine müminlerin iman bakımından en olgunu hanımına karşı en hayırlı olandır. Ey insanlar! Kadınlar hakkında Allah'tan korkunuz. Sizin kadınlarınız üzerinde hakkınız vardır. Onlara yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin, onları dövmeyin, onlara çirkin demeyin, fena söz söylemeyin buyuruyor.
Bir gün Efendimizin huzuruna bir sahabi gelir ve şöyle bir soru sorar. Ey Allah'ın Resulü! Cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başladım. Hiç farkına varmadan bir karıncayı ezerek öldürdüm. Bunun hesabı ağır mı diye ağlayarak sorar. Peygamber Efendimiz, sen şimdiye kadar bundan daha ağır bir suç işledin mi diye sorar. Ya Resulallah, ben kızımı diri diri toprağa gömdüm der ve ağlar. Peygamber Efendimiz olan olayı, hadiseyi anlatmasını ister. Ya Resulallah, biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Bir gün annesine onu hazırla dayısına götüreceğim dedim. Hanımım da çaresiz dediğimi yapmak zorunda kaldı. Kızım gerçekten dayısına gideceğini zannediyor ve seviniyordu. Kızımın elinden tutup daha önce kazdığım bir kuyunun yanına götürdüm. Ona kuyuya bakmasını söyledim. O kuyuya bakarken ben de onu kuyuya yuvarladım. Fakat eliyle kuyunun ağzına doğru tutundu. Bir taraftan çırpınıyor, diğer taraftan da babacığım üzerin toz oldu deyip elbisemi silmeye çalışıyordu. Buna rağmen bir daha yuvarladım ve onu diri diri toprağa gömdüm. Efendimiz ve dostları hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Orada oturanlardan birisi, Efendimiz'i çok üzdün buyurdu.
Peygamber Efendimiz ise tekrar tekrar anlatmasını istedi.
Evet canlar, Efendiler Efendisi kadınlara öyle bir değer vermişti ki zaman geldi onlarla yarış yaptı. Zaman geldi muhabbet etti. Zaman geldi en önemli konuları onlarla istişare etti ve onların kararına saygı duydu. Bir sahabe efendimiz develerin üzerinde kadınları taşırken çok hızlı gidince onların rahatsız olduğunu düşünerek şu güzel sözle onu uyardı. Dikkat et, camlar kırılabilir. Kadınların narinliğinden bahsetmişti. Güzel bir şekilde nükteyle uyarmıştı. Efendimizin kadınlara verdiği değer sonsuzdu. Evet canlar, bundan 1400 yıl önce 23 yıldan daha kısa bir sürede bedevi bir toplumu medeni hale getirmişti Allah Resulü. Onlar kadını insan olarak görmez iken karıncayı incitmekten çekinir hale gelmişlerdi. 1400 yıl geçmesine rağmen geldiğimiz nokta Bedevilerden maalesef daha kötü. Hayvanları incitir olduk, canlıyı incitir olduk. İnsanlar insanları vurmak, kuşları öldürmekten daha kolay oldu.
Koca Osmanlı Devleti de Efendiler Efendisi'nin yolunu takip etti. Kanuni Sultan Süleyman zamanında karıncalar ağaca zarar verince Kanuni Sultan Süleyman bir fetva istemişti karıncaları öldürmek için. Ancak Zembilli Ali Efendi fetvayı vermedi. Yarın hakkın divanına varınca senden alır hakkın karınca demişti. Karıncayı incitmekten çekinen bir toplumdan nasıl oldu da bugün kadınlarımızı, çocuklarımızı öldüren, birbirimizi öldüren bir toplum haline geldik? Ellerimizi başımızın arasına alıp düşünme zamanıdır. Hazreti Ömer'in dediği gibi hesaba çekilmezden evvel kendini hesaba çek.